Başlattım an itibariyle. Hemen bilgilendirmeyi yap abi.
Selamlar herkese. Evet. Şu an 4'teyiz arkadaşlar.
Evet.
4 tane yaktık. Bu sefer biraz erken başlatalım dedik.
Makara muhabbet.
Makara muhabbet şekli reisi.
Reisim.
Çok soğukkanlı geldik buraya kadar ama buradan benim bir kalbim az önce bir çıkıyordu reis.
Az kalsın. Seni böyle parmakların ucuyla gıdıkladı diyebilir miyiz?
Belirtmesiyle. Gıdıkladı aynen, bir gıdıkladı diyebiliriz kesinlikle. Şimdi anahtar bakmamız lazım reis. Üst kattaki kafesler için. Ama ben hala bir anahtar göremedim.
Her yeri de gezdik aslında ya.
Şunu yapacağım.
Keçi sesi alıyorum. Çok ağır.
Evet, ben de geldi.
Gel bakalım aslan.
Piçler ya, şu tavan arasında onlar bana şey oldu yani.
Tavan arasına bir daha çıkmayacağız.
Onlar bana şey oldu orada.
<laughs> Almaz bu çocukları ya. Ben CS oynar gibi bir hal aldım şu an. Monitörle aramda 3 metre var. Ay 3 santimetre.
Benim de şu an öyle reis.
Ama bu oyun gergin mi oyun Reyes?
Abi hızlı olmaya çalışıyoruz. Karı kızmadan hemen şu anahtarları toplayıp çıkmamız lazım yani.
Aynen öyle.
Tavan arasını açmamız lazım.
Üst katı bence aradık abi full.
Kaç tane? Aynen. Alt kata bakalım.
Şuralara şöyle detaylı bir inceleme yaptım. Burası temiz.
Ben alt kattayım reis.
Salonda var mıydı hiç? Allah Allah. Bu saat çalmaya başladıysa. Reis neredesin? Neredesin? Tamam.
Ben buradayım.
Tamam. Ne yapalım hadi sen git bir yere, ben <laughs> takipteyim.
Var, var ile gel, var ile gel hemen.
Varile mi? O derece miyiz?
Aynen, ben şu an bir tırsmadım değil.
Ben tırsıyım şu an zaten, korkuyorum. Geliyor.
Bize değil.
Üstümüzde, üstümüzde, üstümüzde. Bizim arkamızdan gelecek. Varildeyiz, tamam. Varil safe zone ya.
Bizim safe zone buradan çok rahat her türlü kaçabiliriz.
Ben Bodrum'a bakıyorum.
Tamam reis. Ben buradayım.
Sen şu sol kapıdan gelecek büyük ihtimal. Aynen.
Aynen.
Evin içinde şu an turluyor abi.
Lan arkamdan şey geldi. Ufak piçler geldi.
Onlara çok dikkat.
Ses kasmak biraz da önemli reis.
Çok. Ha geliyor, geldi kapıda, kapıda, kapıda.
Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Şunu bir sakin.
Sana yo gitti.
Gitti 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 gitti.
Abi varil ya.
Varil değil mi abi?
Şu an ana kapıdan eve gireceğini düşünelim. Geldi geldi geldi.
Evet. Geldi geldi. Sıkıntı yok. Ben stunlıyorum kanka.
Tamam sen de Bodrum'dan eve yine.
Sen harcama. Sen harcama.
Bodrum'dan eve yine.
Ana kapıya. Ana kapıya. Ana kapıya.
Ben Bodrum'a girdim.
Ana kapıya.
Ayna kapıya gidelim. Ana kapıya gidelim.
Ana kapıya. Ana kapıya. Ana kapıya.
Geldi, sağından gelecek.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ana kapıdan ben çıktım bile.
Tamam, ben de arkandayım abi.
Burada da anahtar olabilir ha bu arada.
Burada hiç yoktu ya.
Ben şöyle bile çıktım kanka yani. Ağaca tırmanacağım şimdi buradan.
Sen ana kapıyı arada bak da ben şuraları bir check-up'ları gerçekleştireyim.
Sıkıntım yok. Sen bir check-up'la reis. Ben ana kapıdayım.
Reis ana kapıdan geliyor gibi sesler alıyorum.
O dolaşıyor ya öyle. Ben bak burada şu an burası benim yeni safe zone'um ya. Baksana reis.
Yok ya, burası kötü abi.
Zaten.
Varil bence, varil bir tık daha iyi.
Şuradan ya da şuradan kaçacağız. Varil zaten daha iyi de.
Reis buralar bomboş.
En son biz keçiyi yaktıktan sonra orayı açık bıraktık mı? Yani yanık bıraktık mı reis? Onu soracağım.
Evet, ben döktüm.
Tamam reisim. Evet. Hala bir şey yok. Sakinleştirip yine içeriden bulmamız lazım reis.
Ya şu anda keçi ve anahtar kaç tane yaktık biz şu anda? 4. Evde bir tane keçi var şu an.
Onu bulmamız lazım ve bir tane bulmak da harbiden çok zor ya.
Bir tane çok zor ama anahtar
Geldi sağdan geldi sağdan geldi. Gitti geri gitti.
gitti.
Tamam korkuyor ya hala bizden.
Geri gelebilir, ben bakıyorum. Zaten 5'ten ya da 6'dan sonra o işleri başlıyor.
Bize artık tamamen giriyor yani. Yani biz maksimum 8'i gördük hoca.
Aynen öyle.
İki kişi bu kadar yapabiliyoruz yani ne yapalım?
Ama o da zaten hani tamam yani.
Hani biraz da tırsaklığımız var yani şimdi korkuyoruz korku oyunu sonuçta yani.
Ama <laughs> reis bir şey diyeceğim. 8'den sonra bu oyunda korkmadım diyen adam yalan söylüyordur ya.
Kesinlikle yalan söylenir abi öyle bir şey yok çünkü bir anlayan kalbin var yani.
8'de zaten mermi gibi koşuyor.
Evet yani kaçman imkansız. Kaçman imkansız.
Bir de stunlaman da böyle bayağı uzun sürüyor. 5-6 saniye neredeyse.
Evet. Ya 9'da zaten 9'dan sonra biz nasıl yapabiliriz? 8 yaptıktan sonra iki tane arda arda yakabiliriz.
Aynen. O da çok çok zor.
Çünkü 9'da stunlanmıyor.
Çünkü ev çok büyük ve iki keçi bulmak yani. Çünkü keçiler sürekli hareket ediyor.
Ve 9'da stunlanmıyor bu arada. Onun da bilgisini verelim.
Girelim yavaştan reis.
Aynen reis ya bunun geleceği yok. Biz girelim ya.
Sen ses kasıcı.
Geldi.
Uzak biraz ya.
Sağdayım ben. Şöyle bak shift'e basmalar bir uzaklaştırıyor ya.
Geldi reis ama evin içinde o da. <laughs> Eyvah.
Şudur. Yani yüzüne kapattım kapıyı. Ben sağdayım reis.
Kapıdan çıkarsa tam karşısındayım. UV açık bekliyorum, öyle söyleyeyim.
<laughs> Ben de buradan gelirse tam karşısındayım öyle söyleyeyim.
Ben şöyle ince bir ses kasmalara başlayayım.
Ben şöyle biraz daha sağa doğru gitsem mi ya? Reis.
Çok yakın. Evin içinde bize çok yakın.
Evet.
O zaman oradan ana kapı... O orada... Ananı sikeyim.
<laughs> Evet reis.
Ya bunlar korkmanın alertleri yani biraz. Ne yapacaksın?
Tabii tabii tabii. Yan etkileri desek yeridir.
Şu an sakinleştirmemiz lazım içeri girebilmemiz için.
Evet.
Çünkü ev dar olduğu için bir anda karşına çıkıyor, anan sikiliyor.
Sakinleşmesi lazım. Aynen öyle.
Yine bir ses kasma. Anneni sikeyim, ses kasacak. Bak böyle şekilde. Oğlum burada bile çok uzun sürüyor ya.
Tamam sakinleşti. Gel diğer tarafa, diğer tarafa, diğer taraftan hemen Bodrum'dan girelim. Ya Bodrum'dan değil, üst kattan girelim hemen. Şurada bir tane piç var. Ben senin için temizliyorum.
Arkamızdan koşuyor.
Koşuyor mu hala?
Koşuyor.
Yo reis sakinleşti ya.
Yok, koşuyordu.
Allah Allah.
Reis.
Evet.
<laughs> Evet. <laughs> Ben kapıdayım. Bodrum.
Bodrum'u tutsan ben böyle tutayım reis. Yine klasik bizim varil taktiği.
Yok, üst katta şu an, o Bodrum'da değil. Evet. Buralarda ya full.
Yani eve girmemizi engelliyor ya. Bu arada yakmamışsın kanka şeyi.
<laughs>
Ben gidip onu bir yakayım.
Onu... Aa oğlum burada stunladık ya. Ondan.
Doğru. Işık olsun hani Akdeniz akşamları şekli bir bildin.
Ayıpsın.
Yani en azından anlasın yani hala gitmeyeceğiz. Biz buradayız yani. Anladın mı? Onun şeyini verelim. Aşağıdan geldi, aşağıdan geldi. Sen yak ben üyeyi bir açamıyorum. Çok iyi. Sakinleşti. Şimdi.
Evet, sakin şu an. Şu an çok hızlı alt katı.
Bodrum'da olma ihtimali kaç peki?
Bodrum'a ben baktım. Bodrum temiz gibiydi.
Ben üst katı tarayayım mı hemen?
Üst katı bence full taradık ya. Ben biraz daha şuralara doğru. Ya normalde hep bu odada olur ama... Aha, keçi buldum.
Çok iyi. Onu yakmamız lazım değil mi reis?
Bence yakmayalım.
E ben nasıl bulacağım?
Bunu yakmadan bulunmuyor muydu? Ay karı burada.
Neredesin reis?
Ananı sikeyim. Tavandayım.
Tavan mı?
Hı.
Reis bunu yakmamız lazım mı diyorsun sen şimdi?
Ya diğer o kafes anahtarının çıkması için kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5.
5 5.
Evet 5, 5.
Yakalım mı diyorsun?
Mecbur yakacağız.
Ben yakıyorum o zaman.
Bir saniye bekle, bir saniye bekle. Ben de bir evden çıkayım oğlum.
Tamam lan, ben daha gitmeme bayağı var.
Evdeyim ben şu an.
Ay karı burada.
Nerede?
Şeyde, yakmanın yerinin hemen önünde.
Şaka yapıyorsun.
Şu an işimiz çok zorlaştı abi işte.
Tamam şimdi bir tane daha yakıp hani o çift haneli sayılara ulaşmamız lazım.
Şu an bayağı hızlandı. 5 buff'ını aldı.
Hı hı. Bir varil şekli koyalım.
Ben yaktım bu sefer abi.
Tamam.
Kayıtlar da var yani.
Geldi, geldi, geldi. Ben de, ben de, ben de.
Harbici de hız.
Sen harcama bir.
Orada keşke orada yakmasaydın.
Sıkıntı yok. Kızlar şimdi kaçmamız lazım reis.
Kızlar.
Ben sağ sağ çekiyorum. Sana geldi.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Oğlum yavaşlamadı bile.
Oğlum gözler kırmızı dedim ama. Gözler kırmızıydı kanka ben sana dedim ama.
Ama bir şey diyeceğim, bu şekilde olmaz. Neyse beni aldıktan sonra sakinler diye umut ediyorum.
İnşallah. Ben arkasından koşturuyorum kızın şu anda.
<laughs> Görebiliyorum.
Aha
Anahtar mı?
kanka neredesin?
En üst kat. Çatıya bıraktı beni reis. Sakinleşti evet. Uzayalım buradan.
Hemen bir kafes anahtarı bulalım.
Sen hemen üst katı çekle çatıyı.
Sesin çok uzak. Sesin çok uzak.
Pardon reis, sen hemen çatıyı çekle.
Ben şu an üst kattayım reis. Burada anahtar aramaktayım.
Neyse beni alması nispeten iyi oldu. Sakinleşti.
Oyunun bug'ını buldum da. Neyse.
Ya hemen de buluyorsun reis. Şu an çok acil bir anahtar. Çok acil ama.
Evet ya. Bu üst katta yok gibi reisim bu arada. Kırmızı odaya da bakacağım.
Çatıya baktık mı?
Çatıya bakmadık. Çatıda kara olduğu için hemen oradan uzaklaştık. Karının yanında durdukça bu arada şey de geliyor. Durdukça da geliyor bu arada.
Kafası mı? <laughs>
<clears throat> Bildin sen işte.
Reis bu çatıda.
Ben bir tane daha benzin götürdüm hoca.
Heh, ben de tam onu diyecektim.
9 oldu. Sende var mı benzin?
Yok. Oo. Varil varil varil.
Varil abi varil. Varildeyim ben.
Ben koşuyorum ama
Tamam.
ben çok hızlısından bir şöyle bir şey yapacağım. Ananı sikeyim geldi.
Sen de sen de. Ben harcamıyorum UAV'yi. Çok iyi. Nereye?
Gel gel.
Varil'e devam edebilirdik aslında ya.
Sakin sakin. Değil mi sakin?
Neredesin?
İçerideyim.
Değil oğlum. Oğlum çık çık çık. Ana kapıya gel. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Tamam sakin, sakin.
Tamam sen neredesin?
Ben ana kapının dışarısındayım reis.
Ben varildeyim.
Bir dakika. Beni kovalıyor şu anda.
Tamam bir dakika, ben Bodrum'dayım.
Dur dur. Beni kovalamıyor şu anda reis. Beni kovalamayı bıraktı. Sana gelebilir.
Bana geldi.
Aynen.
Varildeyim tamam. Bodrum'u tam çekleyemedim. Şu anda ya Bodrum'da ya da Bodrum'un üst katında.
Geldim.
Bir dakika. Yine Bodrum'da. Bodrum'da, Bodrum'da.
Tamam. Var mı UAV?
Var var var.
Tamam reis sen de. Sakinleşmesi lazım herhalde ya bundan.
Şuradan girelim.
Kanka sakinleştirmedin.
Aa. Tamam olsun. Benim o evim zaten azaldı.
Duracell takabilirsen yolda gör.
Sakinleşti. Çok güzel bir Türkçe. Duracell taktım.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Abi çatıda büyük ihtimalle ya bu arada.
Çok büyük ihtimal. Çatıya baksana, ben bir Bodrum'u çekleyeceğim. Koş çatıya.
Çıkıyorum çatıya. Ya ve yapıyor pezevenge bak.
Nerede bu ya?
Çok yüksek ihtimal çatıda abi bu arada ya. Hani fazla uğraşmayalım diye büyük ihtimal çatıya koymuşlardı düşünüyorum da.
Bodrum'da yok.
Çatıda yok.
Ne? Abi başka spot kalmadı ki.
Evet.
Buralara baktım ya.
Yani çatıda benzin var şey yok yani öyle de.
Alt kata full bir çekleyeceğim.
Her an sinirlenebilir bu arada. Buluşmamız iyi olur.
Ben alt kattayım reis.
Kırmızı odadayım ben.
Tamam. Hatta kalırsam ben de birazdan oradayım.
Kırmızı oda tertemiz.
Kanka karı birazdan patlayacak. Birazdan patlayacak.
Aynen öyle. Çok çok az kaldı.
Birazdan patlayacak. Arkandayım. Hayır öttü ya saat.
Tam burası değil. Gel.
Ufaktan çıkalım.
Gel.
Neredesin?
Kırmızı. Kırmızı oda.
Neredesin amına koyayım? Kırmızı nerede? Hı.
Ya iki kişi onu her türlü stunlarız da. Şu anahtarı bulmak istiyorum abi artık.
Aşağıda bu arada karı. Bodrum'un oralarda. Şu Duracell'e bir reis merhaba yaptım.
Allah Allah reis.
Burada yok. Sen buradasın.
Her yere bakıyorum. Çatıyı bir daha bir çek diyeceğim.
Abi yok. Yani
Bug'a falan girmedi herhalde ya. Çatıda da yok bu arada.
yok abi. Bodrum.
Tertemiz.
Şu mutfaklara baktık mı ya? Şuralara.
Varil. <laughs> Bizim kaçış peki.
<laughs>
Aynı zamanda samanımı da aldım.
Ben buradayım.
Neredesin abi?
Ben buradayım buradayım.
Ha tamam, sen oradasın. Oradan bir anda çıkarsa biraz korkabilirsin.
Geldi. Gelirse stunlayacağım reis direkt.
Tamam, ben sağa bakıyorum.
Gelmedi.
Gece standa varile doğru koş.
Aynen öyle yapacağım zaten de.
Ben sağa bakıyorum.
Gelmedi. Selektör çaktım gelir diye belki. Bir stun'a ihtiyacı var ki.
Ananı sikeyim!
Reis. Orada mı?
UV bitti. Ananı sikeyim reis, bir anda geldi.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geliyor tamam.
UV'm yok benim.
Gözler kırmızı.
Benim UV'm hiç yok.
Gözler kırmızı zaten.
Varildeyiz.
Direkt varile.
Bodrum'dan ama. Arkanda bu arada.
Sıkıntı yok.
Oğlum videoyu izlemen lazım Beko.
<laughs> Varildeyim reis.
Bak yerdeki piçi öldürüyordum. Kafamı bir kaldırdım.
Tamam. Benzin 10 oldu bu arada. Yaptım 10.
Ya benzini siktir et abi, şey yok. Anahtar yok.
Evet kanka o anahtar nerede ya? O Bodrum'un acaba sağında falan olabilir mi ya?
Baktım be hayatım. Gel bir daha bakalım. UV bayağı doldu. Şunu öldür senin varsa. Geldi Beko.
Abi harbiden yok ya.
Sen... Nerede lan bu?
Yukarıda ya. Geliyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi nereye bakmadık acaba ya?
Ben her yere baktığımızı düşünüyorum.
Ben de baktım. Açmadığım bir oda falan var mı? Bir K'den bak bakalım.
Yok, mümkün değil. Neyden bakayım?
K'den bak. K'ye bas. Oradan sağda anahtarlar gözüküyor ya.
Bodrum.
Anahtarın üstü beyaz beyaz yazılıysa şey. Ama böyle daha böyle koyu beyazsa açılmışsın.
Reis sana çok kötü bir haberim var ya.
Açılmıştır. Ha.
Dur bu haberi sana şu an verirsem kalbine inebilir.
Söyle reis.
Eve girmemiz lazım.
Söyle. Niye eve girmemiz lazım?
Eve gir. Acil eve girmemiz lazım.
Niye reis?
Bana güven.
Ha, hadi. Ben okeyim abi.
Üst katta. Ne olursa olsun direkt tavana çıkıyoruz bak.
Geçti gitti. Niye?
Gel.
Var mı sende?
Reis!
Arkandayım.
Sen arkamdasın da karı nerede?
Burası bende. Sende var mı lan yoksa tavan arası kafesi? <laughs> Reis yapma ya.
<laughs> Reis.
Sen diğer tarafa bak oğlum.
Tam altımda.
Geçti az önce önümden geçti. Yine geçti önümden. Aptal aptal koşturuyor reis şu an.
Aa! Öldüm. Ölmedim. Şu yerdeki piçler yine dolmaya başladı bak. UV'm yarı kanka benim.
Benim full ya.
Beko ben kaçtım buradan, UV'm yarı.
Gitti. Nereye gittin? Gel. Bir saniye reis.
Reis. <laughs> Tamam.
Sen bana yakın dur, yakın dur. Şurada yakın dur.
Dur dur, UV'm fullendi, UV'm fullendi.
Uzağa gitme. Yakın dur, birlikte kaçalım reis.
Tamam. Flash yaktım ona ben bir. <laughs>
Ben de selektörü çakıyorum da yok reis, olur yok yani gelmiyor.
Uzun kısa yap ona. Geldi galiba bu sefer artık.
Geldi, geldi.
Tamam hemen kaç abi.
Direkt Bodrum'a inelim. Direkt Bodrum'a inin. Buradan Bodrum'a in. Keçi. Al onu.
İki tane hem de.
Benim şeyim samanım yok. Aldım ben onu ben. Benim samanım yok. Onu yakarız kanka. Tekrar ikileriz anladın mı? İşte bak. Hani 2-2 devam ediyor ki ya 6 olsun.
Yes Michael Jordan. Bu arada bir şey diyeceğim. 5'i yakmamıza gerek yokmuş. <laughs> Bende varmış o.
Oğlum ya.
Bende uzun süredir var hem de, biliyor musun?
Makaradasın değil mi?
<laughs> Keşke reis. Şu an işimizi zorlaştırmış olduk ama mallığıma.
Yani mal mal koştuk sadece.
<laughs> Bak 22 dakika olmuş.
Yani ben harbici aradık sadece.
15. dakikada aslında bitirebilirdik yani bu işi.
Belki de şu an ölmüştük bile yani anladın mı?
Bu ateşin sesi de bir acayip ya. 6 biliyorsun en güçlüsü bence. 8'e falan değil de yani. Neredesin?
Gittim oğlum ben varildeyim.
He.
Reyes.
Saman var mı hocam?
Var hoca burada bak dolu var.
Dolu var dedin de 3 tane var ha.
Ya ön, içeride de var. Ön tarafta hele bir sürü var.
Hadi girelim.
Girelim mi Reyes?
Bak hemen Bodrum'dan girdikten sonra sağda bir tane keçi vardı.
Karı nerede ki acaba ya?
Artık shift oyunları bitti. Böyle götüm götüm <laughs> biraz daha.
O tarz.
Duyuyorsun.
Evet. Geldi sana direkt.
Bici bici. Hemen. Reis.
Nerede?
Reis gelsene Bodrum'a doğru gel. Oralarda bir yerde bak o. Heh tamam. Bodrum'a, Bodrum'a, hemen Bodrum'a.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç. Sonra ilerleyen vakitlerde sen şey yap.
Ben yine hop ilerleyen vakit. Amına koyayım keçi. Tamam al onu.
Aldım reis. Allah. Ne oluyor lan? Reis. Reis. Keçiyi bırakacağım mecbur.
Yak onu amına koyayım. Sinirlenmedi.
Hayır oğlum.
Sinirli değil, yak oğlum onu.
Oğlum seni kaldırmam lazım.
Tamam keçiyi yak sonra gel.
Geçti.
Yav. Oğlum keçiyi yaksaydım Met zaten kolaydı.
Ya hallederiz ya.
Benim burada öldüğüm keçi nerede?
Al şuradan bir tane saman. O oralardadır. Ben burada bir yerde keçi bırakmış olmam lazım.
Bunu aldım ben. Ben bu keçiyi aldım. Aldım reis.
Hı, bir dakika ben de alıyorum reisim. Asıl şimdi olay başlıyor biliyorsun değil mi?
8 başka bir şey zaten.
Sen yak ya. Direkt koy varil şeye.
Beyler şimdi 8 dediğin şey bu oyunda artık babaların oynadığı klasman yani, anlatabiliyor muyum?
Koy koy direkt koy direkt koy direkt koy direkt koy. Yani bizim vaktimiz şimdi asıl. Oo.
Şu anda gerçekten gerçekten şimşekten daha hızlı koşuyor.
Ben bir sigara yakarım.
Mermi gibi bir şey şu an.
Ya şu an kaçmak imkansız. Mecbur stunlayacağız.
Kırmızıysa yarraydık. Onunu sikerim. Şu anda korku koşuyor koşuyor koşuyor.
Ya varilin etrafına dolaşa dolaşa reis anladın mı? Şu an görünürde yok. İki tane kaldı lan. Bir iki tane daha yaksak var ya.
Abi hadi ya şu oyunu bitirelim artık ya.
Ölme ama ölmeyelim. Ben de ölmeyeceğim.
Nasıl ölmeyeceğim oğlum, adam çok hızlı yani, ne yapayım? Mallık yapmayacağız yani, böyle diyelim.
Aynen. Aynen.
Şimdi bak ana kapıya gidiyoruz. Saman alıyoruz.
Götüm götüm gidelim. Götüm götüm gidelim.
Ondan sonra içeri giriyoruz.
Sakince.
İçeri girdikten sonra hemen bir keçi. Ve hiç birbirimizden ayrılmıyoruz.
Aynen. Bu saatten sonra birbirimizden ayrılmak yok reis.
Götüm götüm buyur. Burada iki tane varmış hatta.
Ben hemen şuradan bir tane aldım.
Bodrum'dan mı girsek?
Çok iyi oldu.
Ya da şuradan o zaman.
Bodrum'da çok sıkışma ihtimalimiz var ya.
İnceden inceden. Yağmur ya.
Karı şimdi yüksek ihtimal içeride yukarıda.
Sen önden.
Ya abi ses.
Aaaa! Bodrum'a gir.
Ön tarafa, ön tarafa, ön tarafa.
Ön tarafa. Ananı sikim. Alma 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 alma.
Çok iyi, çok iyi. Çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk kaç. Çabuk kaç.
Kurtar beni. Kurtar beni.
Gel, gel. Gözler kırmızı şu an. Gözler kırmızı.
Kurtar beni. Beka!
Tuttum, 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 tuttum.
Ananı sikeyim. Beko çok korktum.
Beni aldı.
Beko çok korktum.
Beni aldı.
Mede aldım. Karı kızgın mı?
Değil.
Kızacak ama hemen kızacak.
Çabuk kaldır, çabuk kaldır. Lavuk geliyor.
İndir onu. Gel samanlarım burada.
Hemen bul, hemen bul, hemen bul.
Allah'ım ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Bak bir tane duydum, bir tane duydum, bir tane duydum.
Ben aldım aldım aldım.
Aldım Beko, ne olur bul.
Nerede?
Ben...
Kanka kızdı ya. Ve zamanım bitti.
Kanka.
UAV bitti. Ölüyorum.
Şu varile gel, varil varil varil.
Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Lavuk tuttu. Lavuk tuttu. Lavuk tuttu.
Elimde keçi var.
Lavuk.
Mallık yapmayacağız dedik. Amına koyayım senin.
Kanka ne yapayım? Lavuk tuttu ya.
Ne yapacağım ben şu an? Elimde keçi var.
Abi keçiyi bırak.
Abi çok yaklaşmıştık.
Kaldıramayız.
Yakalasam bitiyordu. Ananı sikeyim! Gelme! <laughs> Ya neden öldün? Geri zekalı neden öldün? Elimde keçi var ya.
Lan diyorum ki sana UAV bitti. Yerdeki lavuk beni öldürdü.
Kanka ya bak bağırdığı anda hemen çıkacaktık ya. Aha farklı bir animasyon. Bak bizi piçlerine yedirtiyor senin yüzünden.
Ya kanka ne yapayım amına koyayım? UAV bitti, yerdeki lavuk tuttu ya. Aha.
Abi elimde keçi, çok yaklaşmıştık çok.
Evet ya, ilk defa bu kadar yaklaştık bak.
Şu an çok moral bitik.
Kim ya? Devam devam. Bu sefer kazanıyoruz. Bu sefer kazanıyoruz.
Kaydı kapıyorum. Kapadım.